Aydınlatan güneşin merkez dışı feleği, şekil ve hareketi. Ey aziz! Astronomi ile meşgul olan alim, gözlemci ve matematikçiler, güneşin hareket ve seyrinde bazen hızlanıp bazen yavaşladığını, cisminde de bazen büyüme bazen de küçülme halleri görüldüğünü tespit etmişlerdir. Bundan da güneşin yer küreye bazen yaklaşıp bazen de uzak olması lazım geldiğini düşünmüş ve bunu güneşin değişik sebebi saymakla birlikte bu zor durumu izaha kavuşturmak için güneşin mümessil feleğinin alt kısmında başka bir feleğin var olduğunu tespit etmişlerdir. Bu ikinci felek, birinci feleğin alt tarafında olup arzı içine alacak şekilde alem merkezinden kendi çapı üzerinde en yüksek nokta yani evç noktasına doğru 2,5 derecelik mesafesi olup evcinin dış yanındaki iki paralel yüzeyle sarılmış yuvarlak bir cisimdir. Bu merkez dışı feleğin dış yüzü, mümessil feleğin dış yüzüne içten bir noktada temas eder. Teğet olur ki buna evç noktası denilmektedir. Bu felekte alem merkezine en uzak nokta bu noktadır ve en yüksek nokta da bu noktadır. Dış merkez feleğin iç yüzü ile mümessil feleğin iç yüzünü en yüksek nokta, evce karşı olan noktada içten birbirlerine temas ederler ki bu teğet oldukları noktaya hadid noktası denir. Taşıyıcı felekte arz merkezine en yakın nokta budur. Bütün cihanı aydınlatan güneş bu feleğin hadid noktasına gelince arz merkezine en çok yaklaşmış olur. Dış merkez feleği mümessil felekten çıkarılınca geriye küreye benzer iki parça kalır. Bu küre parçalarının yüzeyleri birbirine paralel değildir. Bunlardan biri dış merkez feleğini sarmıştır ki ona havi denir. Diğer küre şeklindeki parça da ikinci felek tarafından sarılmıştır ki ona da mahvi denilmektedir. Haviye kürenin ince üst tarafa yani evce doğru, kalın yanı da alt tarafa yani arz merkezine doğru olan hadid noktasına doğrudur. Mahviye küresi için ise durum tamamen tersinedir. Bu iki feleğin ikinci feleğe katılmalarıyla birinci felek tamamlanmış ve bir tek felek haline girdiği için birine havi tamamlayan yani mütemmim-i havi, diğerine de mahviyi tamamlayan mütemmim-i mahvi denilmektedir. Güneş, merkez dışı feleğin cisminde iki ekvatorun yarısında yerleşmiş ve sanki ona gömülmüş bir hal almıştır. Yuvarlağının çapı, merkez harici olan ikinci feleğin alt kısmında eşit hale gelmiş ve etrafı merkez haricinin çevreleriyle birlikte iki müşterek noktada temas etmiştir.
Güneşin mümessil feleğinin alt kısmında merkez harici feleğin kendine ait merkez, eksen ve kutuplarla mıntıkasına giren mıntıkada kendisine ait hareketiyle batıdan doğu tarafa doğru hareket eder. Ortalama olarak bir burçta 30 gün duran güneş, dönüşünü 365 gün ve 6 saatte tamamlar. Burçlar dairesinin yüzeyinden kuzey ve güney tarafına doğru her zaman meyletmez ve kendi devresinde yerleşen güneşi devamlı olarak burçlar mıntıkasının yüzeyinde harekete geçirerek doğru bir şekilde kendisiyle birlikte götürür. Gökler ve yıldızlar hepsi bir durmaksızın hareket halindedirler. Onların her biri kendi çevresinde ve değişik bir surette döndükleri için güneş de kendi mıntıkasında ve kendi ekseni çevresinde burçların hareketlerinin yönüne doğru hareket eder.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.